Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Team Deathmatch modundan karşınızdayım. Elimize süngülü bıçağımızı aldık. Team Deathmatch'in olduğumuz için. Hayır. Onu da aldım. Zor yetiştim. Konuşuyordum. Elime silah almayı unutmuştum. Şimdi bunlar buraya bir daha gelir. Şurada bir daha alayım. Alamadım. Konuşmaya odaklandığım için tam maça odaklanamadım. Biraz garip bir giriş oldu ama güzel kurtardık. Aşağıda iki kişi. İkisini güzel kopardık orada. Bakalım geliyorlar mı? Melike önden parçaladı birini. Diğeri gitmiş demek ki. Ne lan? Orada adam var. Adam yürümeyi bıraktı bir an. Ne oluyor? Nereden sıktı? Nereden? Bu adam mavinin içinden çıktı işte. Ecem. Ah Ecem ah. Geldim sana. Kolundan vurdum. Dirseğini görmüştüm. Melike mutlu. Tabii ki de mutlu olacak. Takımına ben denk geldim. Şimdi herkes yazar o ne egoist. Egoistlikten değil. Oyunu ciddiye alarak kazanmak için oynayan birisi olduğum için. Ha, toksiklik yapmaya da gerek yok, kaybedersek. Ekranıma bakmıyordum bu arada. Kaybedersek de kaybederiz yani. Ama en azından emek edelim, çabalayalım. Cıvıtmadan kazanmak için oynayalım. Sonra kaybedelim. Ama yeter. Bakalım süngü atabileceğiz mi? Çok kötü ana denk geldik. Biz eksildik ama sıkıntı yok, hallederiz. Tek başıma oynuyormuşum zaten, onu da anlamış oldum. Nereden ya? Sniper'ı vardı adamın. Ben adamı göremedim bu arada. Bu adamın buraya kadar gelmesine izin vermemeleri gerekiyor ama ya. Bu kadarı fazla. Balkona gideni de gördüm.
Tabancayı bir dolduralım. Soldaki rakip. Soldan sesi çok alıyordum da bizim mi değil mi anlayamadım. Yine reload kurbanı olduk orada. Sniper pekala. Birbirinize girmeyin. on canla yaşadı. Bu nasıl bir hasar ya? Adamın gövdesine sıktık aslında. Hani ayağa ele falan değildi. Gövdeydi direkt net. Aa, ya adam niye durdu orada bir anda? Eğimimi koyduğum yere aslında doğru koydum. Yanlış değil de adam yürümeyi bıraktı oraya gelince. Oho, üç farklı açıdan adam hala on canla yaşıyor. Pekala, ben şimdi bunlara bir... Ya kapıda blok atıyorlar. Kapıda blok atıyorlar. Sinir olmaya başlayacağım, az kaldı ha. Şu kırk, kırklardan yukarıya gidemedik ya. Eyvallah. Eyvallah. İyi vuruyorsun. Ha, birine kill veremedim. Şuraya bir girelim ya. Aa, ölmedi. Öl lan. Oğlum niye ölmüyor bu? Adamı orada vurduk, burada vurduk, bir daha vurduk. Yani. Ya çömeldi, o da çömeldi. Ecem, Ecem. Ecem seni bulacağım. Nerede lan? Dışarı çıktı kesin. Oğlum yukarı gitmiş. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Tamam, biraz oyuna fokus.
Şu kutulara bakarken gerçekten karşı taraf renkli, kutular da kırmızı, fark edemiyorum ben ya. Ayırt etmekte zorlanıyorum. Açılmadan oynasak daha iyi olur aslında. Gelecek o buraya şimdi. Nereden? Ya buradan geliyormuş. İşte burada içte mi dışta mı onu ayırt edemiyorum ya. Onu bir ayırt edebilsem. Bu silahla sana yar etmem ben. Kim var burada? Neredesin? Neredesin? Gel bakalım. Nerede bu rakip? Öl lütfen öl. Bu kadar direnme. Yeşil giriyorlar. Başka yok. Alışık değiller tabii burada. Onun içeri girdiğini fark etmedim ben. Kaybediyoruz. Adam on yedi kere ölmeyi tercih edebiliyor. Lütfen az ölse hiç sorun olmayacak ama on yedi kere gördüm seni de gördüm de. Şurada da bir sorun var. Gördüm. Mermiler full balkonun altına değdi. Bir de orada mesaj gönderirken aldığım bildirim yüzünden aldım.
Yok ya, alamayacağız. Alamayacağız çünkü adam çok ölüyor. Baksana oradan oraya dolanıyor gidiyor.
Maçı kaybettin.
Yine vuruyor, yine vuruyor. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi skoru göreceksiniz. Bizde Y Z'nin iki ile başlayan birisi var. üç beş falan vurdu. yirmi defa da ölmüştür yani. Tahmini söylüyorum bunları. Son durumu neydi bakmadım. Beraber göreceğiz şimdi. Evet, beş vurup yirmi bir ölmüş. beş vurup yirmi bir ölmek. Yani şu verdiği zarara bak. Bundan önce ben iki tane maç kazandım. Kazandığım iki maçın sonucunda ben zaten yüzde on bir mi on iki civarında bir şeydim. iki maç kazandım. Bana bir puan yüzdelik olarak bir bile vermedi. Ama kaybedince yüzde üç puanımı kaybetmiş bulunmaktayım. Ve ben takımımda eksiyim ve böyle bir insanla beraber oynuyorum. Hani seviyesi seksen altı bile. Benden bile yukarıda bir seviyesi var ve böyle oyuncu. <sighs> Anlatmaya gerek yok bence. Zaten seyrettiniz, gördünüz. Bu videodan bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.